Selam arkadaşlar. Bugün sadece gümüş konuşacağız ama gümüşü anlamak için biliyorsunuz doların da üzerinden geçmek lazım. DXY'nin de üzerinden geçmek lazım. İşte 3 gün sonra karşımıza çıkacak FED tutanaklarını da biraz önden yorumlamak lazım diyerek hemen gelin grafiğe geçelim. Karşımızda DXY grafiği var. Bu grafiği biz daha önce zaten sizlerle çalışmıştık ve burada gördüğünüz şu trend boyu, trend çizgisiyle aldığım boy kadar yükselebileceğini konuşmuştuk. Neredeyse birebir gelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki bundan sonra ne olur? Önemli olan ayrıntı bu. DXY bizim için ne kadar değerli? DXY bir gösterge. Doların bütün dünyada ne kadar güçlendiğini ya da güçsüzleştiğini gösteren bir grafik. Amerika bir şunu düşünmesi lazım. Yani ticaretinin azalmaması için kendi para biriminin de çok güçlü olmaması lazım ki akranlarıyla birlikte değiş tokuş takas ticaret yapabilsin. Bundan dolayı döke saça yapmamaları lazım diye konuşmuştuk önceki videolarda. DXY beklediğimiz yere gelmiş. Peki bundan sonra eğer 99.36'ları geçerse o zaman 100 hedefimizi almışız. Bunun güçlenmesi demek bütün piyasalarda, bakın sadece kripto, gümüş, ons değil. Amerikan borsaları ya da Avrupa borsaları ya da Uzak Doğu borsaları hepsinin güçsüzleşmesi anlamına gelir. Birçok kişi dolarla iş yapan bütün ticarethaneler ki bütün dünya bu durumun içerisinde biliyorsunuz. Herkes parasını garanti parada, Fed'in açıkladığı faiz oranı kadar dolarlarını orada tutmaya başlayacak anlamına gelir. Bunu bir cebimize koyalım. Gelelim bir gümüşün ons fiyatına. Bakın bunu da öncesinde yapmışız bu çalışmayı. Şu biliyorsunuz kırmızı rakamlar bizim için benim grafiklerimde stop rakamları, akabindeki bu mavi yükselişlerde hedeflediğimiz yükselişler. Bunu en son yaptığımız gümüş videosunda koymuşuz buraya 21.30 stop demişiz. Hiç stop olmadan da buraya kadar gelmişiz. Peki yüzde kaç yükselmiş? Şu %30'u kaybetmek istemiyorum. Muhtemelen orası da bir hedef. %20 vermiş. Şurası yine aynı yerde kalsın. Demek ki buraya gidecek. Önceki yaptığımız analizlerde bunu görmüşüz. Gümüşün onsu neden bizim için değerli? Çünkü gümüşün onsu yükseldikçe, gümüş gram sadece Türkiye'de var arkadaşlar. Gümüş gram dışında Gram altın da sadece Türkiye'de var. Bunun hesaplama yöntemi ons bölü 31.10 çarpı dolar kurumuz. Bu sadece bizim ülkemize özel bir şey. Gram altın için de bu şekilde hesap, gümüş için de bu şekilde hesap. Şu an gümüşün fiyatını, yani onsunun fiyatı 25.87. Bu akşam açılışta bakalım ne olacak? Yani metallere biraz daha böyle bir rağbet olduğunu görüyoruz. Çünkü nikelde de, paladyumda da, platinde de hepsinde artışlar var. Burada aynı zamanda bir bayrak formasyonu var. Onu da şimdiden size uzun vade olsun diye, yani gümüş böyle analiz edilir. Maalesef birkaç yere bakmanız gerekiyor. 45 dolar gösteriyor arkadaşlar hedefi. 45 dolar olurum diyor eğer bu bayrağın dışına çıkarsam, o da 27.20 civarında gümüşün onsu bu bayrağın dışına çıkar ve artık yeni hedefine doğru gitmek isteyecektir. Bu neyle olur? Savaşın belki derinleşmesiyle, ama önümüzdeki 3 gün sonraki bu toplantı, az önce baktığımız DX'ye, cebimizdeki bu bilgiler buraya çok daha fazla güvenmememizi, biraz daha dikkatli gitmemizi, dikkatli derken neyi kastediyorum? Bırakalım 28 doları geçsin gümüşün onsu, ondan sonra belki bir alım yönlü denenebilir. Çünkü faizin artışı, kaç faiz artışı yapılacağı bu yılın sonuna kadar, bunların hepsi bütün metaller ve bütün piyasalar üzerinde baskılayıcı sebepler olacaktır yükseldikçe faiz artışları. Peki tamam, burayı gördük. 45 dolar hedefimiz var. Uzun vadedeki gümüş yatırımcısı artık eskisi gibi trade yapmıyor, uzun vadeci. O zaman dolar ne olur? Dolara da kısaca bir bakalım. Bunu yorumlarken korkuyoruz biliyorsunuz. Şimdi bir önceki yorumumuzda kısaca şu sağdaki mavi çizgiler hedeflerimiz. Zaten dolar için şu uzun süre tutulan şu çizgi geçilmiş durumda. Şurası geçilmiş durumda. Burası güzel bir dirençti. Artık burası aşılmış durumda. Önümüzde 15.30, 16.70 ve eski zirvesi 18.40 var. Ve 18.40 geçilirse yukarıdaki rakamları öyle telaffuz edelim. Şimdi herhangi bir yaptırıma maruz kalmayalım. Okey. Şimdi gümüşün onsu okey mi? 45 dolar hedefimiz var. Ne zaman 28 dolar üzerinde doları konuştuk. Gelin sadece Türkiye'de fiyatlanan gümüşün gram fiyatına bakalım. Şimdi biz bu zaten 2.75 iken 12.75 olacağını söylemiştik. Oldu mu? Evet. 13-14'leri de görmüş. Bundan sonra ne olur? Tamam, düzeltmesini de yapmış. Arkadaşlar önümüzde zaten sadece eski zirvesi var. Bu zirve tamamlandıktan sonrasına bakalım.
Tamam, başka bir yöntemle hemen bir bayrak, filama, her neyse hedefini alalım. Göreceğimiz rakam 14.55 ilk olarak ama asıl göreceği seviye 18 TL gümüşün görmek isteyeceği seviye. Ben şuraya da bir mor seviye atayım. Buranın bir ekran fotosunu alınız. Şurayı silelim, kalabalık yapmasın. Eğer gümüş 14.50 geçerse yukarıda 18.87 hedeflenecektir. Şimdi bakalım. Cebimizdeki bilgiler neydi? DXY'nin biraz geri gelmesi gerektiği, değil mi? Ticaret hacimleri için Amerika'nın. Peki o zaman onslara olumlu yansımalı ama DXY'nin yükselmesi tam tersi. Bunu da cebimize koyalım. Okey. Onsunun, gümüşün onsunun 45 dolarları görebileceğini hesapladık az önce. Belki uzun vadede, orta vadede. Doların Türkiye'deki durumunu, yani Profesör Doktor Emre Alkin hocamı çok severim. Onun söylediği bir cümleyi size söylüyorum. Doların düşmesi için gerekli olan sebepleri bu tarafa, doların yükselmesi için gerekli olan sebepleri bu tarafa koyun, teraziye koyun. Tartın diyor. Düşmesi için sebep yok ki. Yani ülkemizde düşmesi için sebep yok. Dediğim gibi doları dışarıdan bedava almamızın tek sebebi, tek yolu üretim yapmaktır. Burada yaptığın, ürettiğin bir malzemeyi dışarıya dolar fiyatıyla sattığında ülkemize dolar girer. Yoksa TL'yi satıp doları alırsın. Böylelikle TL değersizleşir ve dolar her seferinde artmaya devam eder. Bugün grafikleri hep günlük olarak inceledim. Çünkü artık metallerde böyle trade yapılması gibi bir durum çok da söz konusu değil arkadaşlar. Hem Türkiye'deki makas farklarından hem de çok böyle volatil zamanlar geçirmediğimizden. Şu anda volatilite kripto para piyasasında zaten biz de o tarafa yönelmiş durumdayız. Ama sizlerden gelen istekler doğrultusunda da gümüş videosu hazırlamak istedim. Bunu bir yayın akışı yöntemine çevireceğiz arkadaşlar. Ben bunu hem YouTube'dan hem Twitter'dan duyuruyor olacağım. Atıyorum her pazartesi altın yaparız, her çarşamba gümüş yaparız gibi. Her perşembe, cuma'da Bitcoin tarafına, kripto tarafına bakarız ve her hafta analizle bol bol geçer. O zaman kendinize dikkat edin demeden önce az önce söylediğim bilgileri cebinize koymanızı tekrar rica ediyorum arkadaşlar. Bir bayrak çizdik. Ons, gümüşün onsunda. Bu bayrağın 28'de aşılacağı bir en önemli nokta. O zaman ben gümüşe tekrar alım yönlü deneyebilirim. Bir de zaten ülkemizde doların dediğim gibi düşüş sebebi yok. Düşmesi için pek bir sebep yok.
Bunların çarpımından oluşan bir grafiğe baktık az önce. Gümüş grama baktık. O zaman gümüşün onsu düşse de doların yükseleceğini kesin olarak bildiğimiz için bu açıdan baktığımızda sadece paramızı korumak anlamına geliyor. Ama her ikisinin yükselmesi, hem gümüşün ons fiyatının yükselmesi hem doların yükselmesi demek o zaman kâra geçmek anlamına geliyor. Yoksa sadece doların yükselmesi Türkiye'de market alışverişinizi dünle bugün ne kadar alıyorsanız aynı fiyatta tutmaya yarar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.